Yüksek Seçim Kurulu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başvurusu üzerine A B D, Kanada, Avustralya, İrlanda ve İngiltere'de iki gün olarak belirlenen ve tartışma oluşturan oy verme süresini beş güne çıkardı. İkinci tur seçim takvimine göre yurt dışında yaşayan ve yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı üç milyon dört yüz on altı bin doksan sekiz seçmen için gümrüklerde ve yurt dışı temsilciliklerde oy verme işlemi yirmi Mayıs'ta başlayacak. Yurt dışında yetmiş iki ülke ve yüz elli bir temsilcilikteki oy verme işlemi yirmi dört Mayıs'ta sona erecek. Y S K Başkanı Ahmet Yener konuyla ilgili açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Avustralya ve İrlanda'da oy verme saatleri ve günlerine ilişkin siyasi parti temsilcilerimizin de ortak vermiş oldukları dilekçeleri değerlendirilerek yirmi yirmi dört Mayıs tarihleri arasında oy verme günleri olarak belirlenmiştir diye konuştu.
bir milyon sekiz yüz bine yakın oy kullanıldı. Bunlardan şahsıma bir milyonun üzerinde oy çıktı. Bize oy versin vermesin. Yurt dışındaki tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü onların ne tür çileler çekerek oy kullanmaya gittiklerini biliyorum. Bazı yerlerde çok sıkıntılar yaşadılar.
Tabii.
Engellemelerle karşı karşıya kaldılar. Vatandaşlarımız bütün bunlara rağmen demokratik haklarını kullanma noktasında büyük bir gayret gösterdi. Bunu ben çok kıymetli buluyorum. Özellikle gurbetçilerimiz Türkiye'de yirmi bir yıl içinde yaşanan değişimi çok iyi anlıyor, görüyor. Biz de yirmi bir yılda içinde özellikle attığımız adımlarla yurt dışındaki vatandaşlarımızı hiçbir zaman yalnız bırakmadık.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Çankaya Köşkü'nde önemli açıklamalarda bulunurken oy kullanan yurtdışı vatandaşlara teşekkür etti. Erdoğan seçim kampanyalarını samimiyet üzerine kurduklarını belirterek yalan söylemedik, hayal satmadık, yapamayacağımız işler söylemedik. Seçim meydanlarında verdiğimiz tüm sözlerin arkasındayız. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra milletimizden yetki aldıktan hemen sonra hepsini tek tek hayata geçireceğiz dedi.
Kardeşlik üzerine kurduk. Yani milletimize karşı da daima samimi ve dürüst olduk.
Yurtdışı seçmenine çağrıda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yurt dışında bir milyon sekiz yüz bine yakın oy kullanıldığını söyledi.
Yalan söylemedik. Hayal satmadık. Yapamayacağımız işleri asla vaat etmedik.
Erdoğan bunlardan bir milyonun üzerinde oyun kendisi için kullanıldığını açıkladı.
Özellikle milletimizin aklını, irfanını, basiret ve ferasetini hiçbir zaman hafife almadık.
Yurt dışında oy kullanmaya giden vatandaşlara teşekkür eden Erdoğan, süreçte yaşanan sıkıntılara rağmen vatandaşların demokratik haklarını kullanmak konusunda gayret gösterdiklerini söyledi. Gurbetçilerin Türkiye'de yirmi bir yıl içinde yaşanan değişimi anladığını, gördüğünü ifade eden Erdoğan, yurt dışındaki vatandaşları hiçbir zaman yalnız bırakmadıklarını aktardı ve birçok adımı onlar için attıklarını söyledi.
Bunları görerek, bilerek, inanarak yirmi sekiz Mayıs'ta ben inanıyorum ki büyük bir katılımla sandığa gideceklerdir.
Yabancı karşıtlığı ve İslam düşmanlığı ile mücadelede onların yanında olduklarını, devletin gücünü yurt dışındaki vatandaşlara da hissettirdiklerini ifade eden Erdoğan, yirmi sekiz Mayıs'ta da büyük bir katılımla sandığa gideceklerine inandığını belirtti.
Ben gitmelerini özellikle rica ediyorum. Çünkü onlara gerçekten çok güveniyorum. Gençlerimize gelince ne yapıyor?
Fransız Charlie Hebdo dergisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kapağına taşımasına Türkiye'den tepki geldi. Derginin kapağında Cumhurbaşkanı Erdoğan bir küvet içerisinde çizildi ve Cloclo lakaplı Fransız şarkıcı Claude François'in banyo yaparken elektrik akımına kapılarak ölmesine atıfta bulunuldu. Çizimin yanına Cloclo gibi bizi ondan sadece kader kurtaracak ifadesi yazıldı. Fransız derginin kapağına Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan tepki geldi. Kalın Twitter hesabından paylaştığı açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Kötülük bazen böyledir. İyilere yol gösterir. Charlie Hebdo paçavrası bu kadar çıldırdığına göre doğru yoldayız. Kötülük bazen böyledir. Merak etme Charlie Hebdo, milletimiz sana da en güzel cevabı hem de daha gür bir sesle yirmi sekiz Mayıs günü verecek. Türkiye'deki depremlerle ilgili de dalga geçen dergi, yıkılan binaları resmederek tank göndermeye bile gerek yok yazmıştı. Fransız Charlie Hebdo dergisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kapağına taşımasına Türkiye'den tepki geldi. Alman polisi Sabah gazetesinin Avrupa Haberleri Merkezi'nin bulunduğu Frankfurt ofisine düzenlediği baskında gözaltına aldığı gazeteciler İsmail Erel ve Cemil Albay'ı serbest bıraktı. Alman polisinin baskın sırasında Erel ile Albay'ın evlerinde ve Sabah gazetesinin Avrupa ofisinde aramalar gerçekleştirdiği, bilgisayarlarla telefonlara el koyduğu öğrenilmişti.
Firari Cevheri Güven'in şikayeti üzerine sabah saat altıda e, evime baskın düzenlendi. E, dört buçuk saat arama yapıldı evde.
Yanılmıyorsam tam altı sularında e, kızım yatak odasına girdi.
Baskının hangi amaçla yapıldığı hakkında bilgi verilmemişti. İki gazetecinin serbest bırakılması için Dışişleri Bakanlığı ve meslek örgütleri devreye girmişti.
Beni uyandı. Baba, baba polis geldi diye. Tabii biraz korkmuş, ürkmüş. Şöyle camdan bir bak.
Dışişleri Bakanlığı Sabah gazetesinin Frankfurt bürosu temsilcilerinin Alman polisi tarafından gerekçe gösterilmeden gözaltına alınması şiddetle kınanmıştı. Bakanlıktan yapılan açıklamada basın ve ifade özgürlüğü konusunda tüm dünyaya ders vermeye kalkan Almanya'nın özgür basına yönelik bu eyleminin çifte standartlı yaklaşımını ortaya koyduğu vurgulanmış, konuya ilişkin Almanya'da gerekli girişimlerin yapıldığı, güçlü tepkinin bugün bakanlığa çağrılan Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Jürgen Schulz'a iletildiği belirtilmişti.
Belçika'da Flaman Bölge Hükümeti Eşit Haklar ve Yoksullukla Mücadeleden sorumlu Devlet Bakanı Zuhal Demir, Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçiminin ilk turunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Belçika'dan yüksek oy çıkması üzerine çifte vatandaşlığın ya da oy kullanma hakkının iptal edilmesi çağrısında bulundu. Zuhal Demir Twitter hesabından yaptığı paylaşımlarda Erdoğan Flaman bölgesinde Türkiye'de olduğundan çok daha popüler, yüzde yetmiş iki oranında oy aldı. Avrupalı Türkler bir nevi seçim dopingi yapıyor. Türklerin Flaman bölgesinde beyin yıkamasını durdurmanın tek yolu Erdoğan'a oy vermeyi imkansız kılmaktır ifadelerini kullandı.
Sonra Almanya'ya geldiği ortaya çıktı. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Herten kentinde bir evde otuz yedi yaşındaki Türk anne ve kızları Peri ve Masal ölü bulundu.
Polis ailenin bir yakınından gelen akrabalarımıza ulaşamıyoruz ihbarının ardından harekete geçti. Eve giden polis anne ve iki kızının cesetlerini buldu. İlgili soruşturma kapsamında Recklinghausen polisi ve Bochum Savcılığı tarafından cinayet komisyonu kuruldu. Olayın ardından yapılan operasyonlarda otuz beş yaşındaki baba Uğur şüpheli olarak gözaltına alındı. Ölen anne ve kızlarının Türkiye'de Şubat ayında yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra Almanya'ya geldiği öğrenildi. Soruşturma devam ederken anne ve kızlarının kesin ölüm sebebinin ise adli tıp incelemeleri sonrasında belli olacağı ifade edildi. Farklı kültürlerden vatandaşların yaşadığı Almanya'nın başkenti Berlin'de yapılan bir araştırmaya göre bu çok çeşitlilik doğan bebeklere verilen isimlerde de kendini gösteriyor. Alman Dili Derneği tarafından yapılan ve sonuçları geçtiğimiz günlerde açıklanan bir araştırmaya göre Berlin'de yeni doğan erkek bebeklere verilen isimler arasında Hazreti Muhammed'in ismi ilk sırada yer alıyor. iki bin yirmi iki yılında doğan bebeklerin yüzde yirmi beşine Muhammed ismi verilirken listenin ikinci sırasında Noah ve üçüncü sırasında Adam isimlerinin geldiği, Ali ve Ahmet isimlerinin de ilk sıralarda yer aldığı görüldü. Kız isimlerine bakıldığında ise ilk sırada Sofya ismi geldi. Sıkça kullanılan diğer kız isimlerinin ise Emilia ve Emma olduğu görüldü. Listede Amina, Leyla ve Zeynep isimlerinin de sıklıkla tercih edilen isimler arasında yer aldığı görüldü.
Almanya'da Federal Kriminal Dairesi tarafından açıklanan iki bin yirmi iki siyasi motifli suçlar istatistiğine göre cami, kilise ve dini sembollere karşı işlenen suç sayısının iki bin yirmi bire kıyasla arttığı kaydedildi. Sinagoglara yönelik saldırıların ise azaldığı dikkat çekti. Camilere yönelik ise altmış iki saldırının düzenlendiği açıklandı. Saldırıların iki bin yirmi bir yılına kıyasla yüzde on dört arttığı belirlendi. Kiliselere yönelik saldırıların ise yüz altıdan yüz on sekize yükseldiği tespit edildi. En önemli artışınsa dini sembollere karşı işlenen suçlarda söz konusu olduğu kaydedildi. Buna göre buradaki suç sayısının kırk altıdan altmış dörde yükseldiği aktarıldı. Yüzde olarak en önemli düşüşün ise sinagoglara yönelik saldırılarda yaşandığı vurgulandı. iki bin yirmi bir yılında kırk dokuz olan suç sayısı iki bin yirmi iki yılında yirmi sekize düştü. Burada da işlenen suçlar ağırlıklı olarak aşırı sağcılar tarafından gerçekleştirildi. Yahudi karşıtı suç sayısının da iki bin yirmi iki yılında neredeyse yüzde on üç azalarak iki bin altı yüz kırk bire düştüğü aktarıldı. iki bin yirmi bir yılındaysa bu noktada suç sayısı üç bin yirmi yedi ile zirveye ulaşmıştı. Fransa'nın başkenti Paris'te aşırı sağcı bir grubun dört yüzden fazla refakatsiz çocuk göçmenin sığındığı bir okulun önünde toplanarak onları tehdit ettiği bildirildi. Ütopya elli altı isimli yardım kuruluşu Twitter hesabından yapılan açıklamada aşırı sağcı Natives yani yerliler grubunun dün akşam dört yüzden fazla refakatsiz çocuk göçmenin kaldığı okulun önüne geldiği belirtilerek tehdide rağmen hükümet izin veriyor ifadesine yer verildi.
Düzensiz göçmenlerin sınır dışı edilmesi için çağrı yapan grubun nefretini ve şiddetini refakatsiz çocuk göçmenlere yansıttığına işaret edilen açıklamada Ütopya elli altının suç duyurusunda bulunduğu ifade edildi. Açıklamada daha önce de farklı aşırı sağcı grupların sindirme girişimlerinde bulunduğu ifade edilerek e-posta ve sosyal medya aracılığıyla derneğe ulaşan ölüm tehditleri ve nefret mesajları olduğundan bahsedildi. Ütopya elli altı, okulda kalan refakatsiz çocuk göçmenlerin durumuna ilişkin son bir ayda gönderilen on altı e-postaya rağmen Fransız yetkililerin bu durumu görmezden geldiğini iddia etti. Dernek, aşırı sağcıların slogan attıkları görüntüleri sosyal medyadan paylaştı. dört yüzden fazla reşit olmayan refakatsiz göçmen dört Nisan'da Paris'te terk edilmiş bir okula sığınmıştı. Türkiye'den yaşadığı Avrupa ülkesine dönen Avrupalı Türk, Hırvat kapısında hayatının şokunu yaşadı. iki bin üç yüz euro ceza kestiler. Arabasında toplamda sekiz kilo et, on kilo süt ürünü taşıdığını söyleyen Avrupalı Türk, aracımızda toplamda sekiz kilo et ürünleri, on kilo süt ürünleri var. Hırvat kapısına gelince bizi durdurdular ve ürünlere el koydular. Evraklarımızı aldılar, bizi bırakmıyorlar. Burada rehin kaldık. Geceden beri bizi bekletiyorlar. Kesilen cezanın çok fazla olduğunu söyleyen Avrupalı Türk, et ve süt ürünü için iki bin üç yüz euro ceza mı kesilir? Bu insafsızlıktır. Avrupa'da bu ürünlerin maliyeti yüz euro ama bizim ödediğimiz ceza iki bin üç yüz. Cezalarını ödeyip çıkmayı beklediklerini söyleyen Avrupalı Türk, Türkiye'den ürün götürecek Avrupalı Türklere de bu tarz ürünleri getirmeyin, biz yandık, siz yanmayın diyerek uyarıda bulundu.
Aile birleşimi ile Almanya'ya gelmek isteyen kişiler zorunlu dil sınavını geçemiyor. Sivil toplum kuruluşları hükümetten aile birleşimi sürecini basitleştirmesini istiyor. Birçok insan ve çocuk hakları kuruluşu federal hükümete yabancılar için zorunlu olan dil sınavı konusunda eleştiriler getiriyor. Brandenburg Mülteciler Konseyi, Terre des Hommes ve Pro Asyl gibi sivil toplum kuruluşları hükümetin aile birleşim sürecini basitleştirme vaadini yerine getirmesi için baskı yapıyor. Kuruluşlar "Unutma Beni" sloganıyla ulusal bir eylem başlattı. Sol Parti de federal hükümeti eyleme çağırdı. Sol Parti'nin göç politikası sözcüsü Gökay Akbulut, aile birleşim sürecinin Almanya'da basitleştirilmesi ve hızlandırılması gerekiyor dedi. Aileye sahip olma hakkının bir insan hakkı olduğunu belirten Akbulut, binlerce ailenin gereksiz acı çekmesini önlemek için yasa değişikliği yapmanın zamanı geldiği ifadesini kullandı. Z D F kanalının web sitesinde yer alan habere göre geçen sene yetersiz dil bilgisi sebebiyle on üç binden fazla kişi aile birleşim sürecinde başarısız oldu. Dışişleri Bakanlığı'nın verilerine göre geçen sene yurt dışında bir Goethe Enstitüsü'nde yapılan dil yeterlilik testine toplam kırk bin yüz altmış beş kişi girdi. Bu kişilerin yüzde otuz üç nokta dokuzu yani on üç bin altı yüz yedi kişi sınavı geçemedi. Bir başka deyişle sınava giren her üç kişiden biri başarısız oldu.
Bunun yanında yetmiş bir bin yüz yirmi yedi kişi aile birleşimi üzerinden vize aldı.
Und im Falle von Walter Lübcke auch mitverfolgt haben.
Bu kişilerin sekiz bin dokuz yüz otuzu Hindistan'dan, sekiz bin yedi yüz yetmiş sekizi Türkiye'den ve beş bin altısı ise Lübnan'dan Almanya'ya gelmeye hak kazandı.
Im November zweitausendsiebzehn wurde bekannt, dass unter den Mitgliedern der Facebook-Gruppe